Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bir snapshot inceleme videosuyla beraberiz. Evet, bugünkü snapshot'ımız yirmi W kırk beş A ve bir on yedi güncellemesinin ilk snapshot'ı. Bu snapshot'ta bakırlar eklendi arkadaşlar. Peki bu bakırlar nedir, ne işe yarıyordur? Kendileri madenlerde demir sıklığında bulunabiliyor. Ayrıca kömür kadar da çok çıkabiliyor. Bayağı köklü bir kökler halinde çıkabiliyorlar. Kendileri taş kazmayla ve üstü kazmalarla kırılabiliyor. Bunları, e, erittiğinizde fırında copper ingot elde ediyorsunuz. Yani bakır külçesi elde ediyorsunuz. Bu bakırlarla bakır bloğu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle dokuz tanesini birleştirdiğinizde bakır bloğu elde ediyorsunuz. Bu bakır bloğu netherite bloğuna benzer bir ses çıkarıyor koyduğumuzda ve kırdığımızda. Yani çelik bir ses ve yapılarda çok müthiş gözüküyor yani. Bence güzel bir şey bu. Ama arkadaşlar, e, bu arada bunların başka bir amacı yok. Sadece yapılarda kullanılabilir arkadaşlar. Ve bunlar zamanla oksitleşmeye başlıyorlar ve renkleri değişiyor arkadaşlar. Renkleri, e, şu hale alıyor. Şu mavi hale alıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. elli veya seksen iki Minecraft günü arasında de oluyor bu olay. Bunlar aşamalı hallerde oluyor. Mesela şu, ilk önce böyleyken böyle koydunuz. Sonra böyle oluyor. Sonra böyle oluyor ve en sonunda bu hale dönüşüyor arkadaşlar. Bu, e, bakır bloklarının merdivenleri ve basamakları da var. Ayrıca kesilmiş halleri de var. Kesilmiş hallerini dört tanesini birleştirerek yapabilirsiniz. E, peki ben bunların bozulmasını istemiyorum ya. Ben bunu seviyorum, mavi olmasını istemiyorum diyorsanız buna da bir çözüm var. Bir tane copper blokla şöyle, yani bu blokla arkadaşlar herhangi biriyle olabilir, merdivenlerde de oluyor bu. Bal peteğini birleştirdiğinizde size waxed copper diye bir şey veriyor. Bu ko-, bunu koyduğunuzda hiçbir şekilde arkadaşlar bu maviye dönüşmüyor. Yani böyle bir şey yapmışlar. Bu çok güzel bir şey bence. Harika bir şey yani. Ya bakırla sadece bu blokları mı yapabiliyorsunuz? Hayır, başka bir şey daha yapabiliyorsunuz. Bu da işe yarayacak bir şey yani. İsmi de Lightning Rod. Bu, e, Paratoner isimli yıldırım çubuğu arkadaşlar.
Bu ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar, e, bir sorunumuz vardı. Pek, e, karşılaştığımız bir sorun olmasa da gene de bir sorun arkadaşlar. Mesela evimizin tepesine, ahırımızın tepesine yağmur yağdığında yıldırım düşebiliyordu. Ve on, e, buradan gerçekten çok büyük zarar görüyorduk. Artık bu paratonerle öyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Bunu bir yere koyduğunuzda on altı çarpı on altılık bir alan içinde yıldırım çarparsa içine çekiyor arkadaşlar. Mesela bundan üç dört tane falan koydunuz. Bayağı güvenli olur yani. Yıldırımı içine çekiyor arkadaşlar. Mesela bunun üstüne böyle creeper falan koyduğunuzda yıldırım buna çektiğinde o creeper şarjlanır ve, e, kafa düşürebilirsiniz. Bence güzel bir şey olmuş. Çünkü şarjlı creeper bulmak gerçekten zor bir işti. Ve bu lightning rod'u nasıl yapıyorsunuz? Hemen gösterelim. Yapımı da çok basit. üç tane copper ingot'u böyle koyduğunuzda size bundan veriyor. Ve arkadaşlar bu dekor olarak da kullanılabilir bir şey. Bence güzel duruyor. Yan da koyulabiliyor böyle. Her tarafa konulabiliyor. Şöyle aşağı doğru da konulabiliyor bakın böyle. Gerçekten güzel yapılar yapılabilir bununla. Güzel bir şey yani. Şimdi, e, diğer şeyimize geçelim. E, şunları kırayım. Arkadaşlar diğer şeyimiz mumlar. Mumlar eklendi. Her renkte var gördüğünüz gibi. Bunlar bayağı güzel olmuş yani. Zaten, e, canlı yayında Warden'ın olduğu mekanda gösterilmişti bu mumlar. Şöyle, e, şey den, neydi onun ismi ya? Şöyle bir tane madde vardı ya denizde yetişen. Ha şundan. Ha pirozom. Bunun gibi böyle dörde kadar konulabiliyor mumlar. Arkadaşlar istediğiniz kadar koyabiliyorsunuz. Yani evlerde falan da güzel durabiliyor. Bazı şeylerle kamufle oluyorlar. Güzel oluyor. Ve bu mumları arkadaşlar kendisi yanmıyor. Çakmakla yakıyorsunuz böyle. Bu da gerçekçi bir şey olmuş. Böyle çakmakla yakabiliyorsunuz. Ayrıca şöyle güzel bir yanı da var. Bunları pastanın üstüne dikebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kendi aranızda bir doğum günü kutlaması yapabilirsiniz. Böyle kutlamalar yapabilirsiniz.
Yani bu mumlar gerçekten güzel şeyler. Dekor amaçlı da kullanılabilir, aydınlatma amaçlı da kullanılabilir. Tabi sayısına göre artıyor. Mesela bir koydum, azıcık aydınlatıyor. İki koydun biraz daha fazla, üç koydum biraz daha fazla, dört koydum biraz daha fazla aydınlatıyor. Şimdi peki bu mumlar nasıl yapılıyor ona geçelim. Yapılışı da e, basit denecek. İşte basit arkadaşlar yani. Yani bal peteğini burada çok şey yapmışlar yani. Bal peteğini kullandırmışlar bu sürümde. Bayağı kullanılmıyordu bal peteği. Sadece blok yapabiliyorduk. Bal peteğini alta koyuyorsunuz. İpi de üste koyuyorsunuz ve size candle veriyor. Mum veriyor. Bir tane. Yani gerçeğe benzetmişler. Bal mumu diye bir şey vardır ya. Ee, bunları herhangi bir boyayla birleştirdiğinizde zaten renkleniyor arkadaşlar. Böyle istediğiniz yere bunlardan koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar diğer şeyimiz ametist. Ametist kristal demek. Yani bu da yeni bir maden. Kristal eklendi arkadaşlar. Bunların dört aşaması var. Birinci aşaması, ikinci aşaması, üçüncü aşaması ve dördüncü aşaması bu şekilde. Yani bunlar bir yüzeyde büyüyor. Ve dördüncü aşamasına geldiğinde alabiliyorsunuz bunları. Ama bunlar öyle dünyanın herhangi bir köşesinde büyümüyor arkadaşlar. Hatta buralarda da büyü-, büyümüyor. Buralara büyümüyor. Bunların büyümesi için bir alan gerekiyor. Bir blok gerekiyor. O blokta Amethyst Bones geoitlerinde bulunuyor arkadaşlar. Amethyst geoitlerinde bulunuyor. Evet, buldum. Amethyst geotistler. Tam okuyamıyorum. Bu alanda büyüyorlar. Şimdi videoda karanlık gözükmesin. Şuraları aydınlatayım. Böyle mor blokların olduğu bir alanda büyüyorlar arkadaşlar. Burada ametist blokları var. Bunları toplayabiliyorsunuz demir kazmayla ve üstü kazmalarla. Ee, güzel dekoratif bloklar ve üstüne çıktığınızda ses çıkartıyor. Hatta şöyle sesi birazcık açacağım. Gerçekten güzel bir ses. Şimdi ametistler sadece burada yetişebiliyor arkadaşlar. Bakın şu, e, bunlar block of amethyst ve bunlardan değişik bir blok var. Gördüğünüz gibi ortasında değişik bir şey var. Bu da budding amethyst. Yani tomurcuklanmış kristal. Bunlar, bu ametistler sadece bu tomurcaklanmış kristalin üstünde büyüyebiliyor.
Ve bu tomurcuklanmış kristali hiçbir şekilde toplayamıyorsunuz. Yani bunun olduğu yere gelmelisiniz ki ametist bulabilirsiniz. Bunları böyle, e, şimdi survival'a bir geçeyim. Bunları kırdığımızda kaç geliyor bir bakalım. dört tane geldi. Bundan, bundan da dört tane geldi. E, bu tam büyümemiş olduğu için gelmedi. Şurada da bir tane var da o da büyümedi galiba. Bu büyümemiş. Bu kırdığınız yerlerden bir daha çıkabiliyor arkadaşlar. Merak etmeyin yani. Size böyle ametist parçası veriyor kırdığınızda. Yani arkadaşlar bunu tabii ki servet büyüsüyle kırarsanız daha da çok gelebilir. Ve şöyle bir şey var. Buralarda yeni bir blok eklendi. İki tane blok. Kalsit ve tüf. Kendisi diorit ve andezite benziyor. Şu anlık bir amaçları yok ama kullan-, kullanabilirsiniz. Toplayıp dekor amaçlı kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, ve dediğim gibi şu tomurcuklanmış ametistleri kırdığınızda hiçbir şey gelmiyor. Ama şu altındaki blokları kırabilirim. Gördüğünüz gibi çok güzel durabiliyorlar bunlar. Şimdi bu ametist ne işe yarıyor? Sadece dekor amaçlı mı? Onu ona bakacağız. Arkadaşlar bunlar sadece dekor amaçlı kullanılmıyor. Yani, e, bir kazma kürek yapılmıyor ama teleskop diye bir şey eklendi arkadaşlar. Ve bu ametistten yapılıyor. Bu teleskop gerçekten Optifine olmadan bile güzel zoom yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani illa Optifine yüklemenize gerek yok. Bu teleskoptan yaptığınızda böyle uzakları, e, görebilirsiniz. Hatta arkadaşlarınızla oyun oynadığınızda kullanabilirsiniz. Tabi chunklara göre, e, görebiliyorsunuz. Mesela ben şu chunkları kıstığım için o taraf birazcık sisli gözüktü. Mesela chunkları açayım, on iki yığın değil de yirmi, yirmi beş, yirmi altı yığın falan yapayım. Gördüğünüz gibi görebildiğimiz kısma kadar görebiliyorum. Yani bu da güzel bir şey aslında. Ben geri kısayım. Hı, tamam. Peki bu, e, spyglass dediğimiz teleskop nasıl yapılıyor? Dediğim gibi ametisten yapılıyor demiştim. Ametist lazım ve bakır lazım arkadaşlar. Bakır ve ametisti şu şekilde birleştirmeniz gerekiyor. Ve size bir tane spyglass diye bir şey veriyor. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar, bakın.
Bunu, bunu ekledikleri çok güzel olmuş. Hem bu arkadaki sesi güzel. Hem böyle bakın tuttuğunuzda F beşe bastığımda böyle bir şey çıkıyor bak, efekt. Yani gözüne tutuyor karakterimiz. Arkadaşlar amethistle bir şey daha yapılıyor. O da Tinted Glass. Tinted Glass karanlık cam. Karanlık cam ne işe yarıyor? Arkadaşlar bu gerçekte de var olan bir şey aslında. Araba camlarında falan kullanılıyor. Hatta siyah cam dediğimiz dışarıdan ışığı içeri geçirmiyor. Arkadaşlar bu cam dışarıdaki ışığı içeri geçirmiyor. Mesela şöyle bir karanlık bir ortam oluşturalım. Bakın. Burayı böyle, e, kapattığımızda karanlık oluyor gördüğünüz gibi. Böyle bir karanlık. Tinted Glass'la kapattığımızda da karanlık oluyor arkadaşlar. Yani dışarıdaki ışığı, ışığı içeri getirmiyor. Ama içerideki ışığı da dışarı çıkartmıyor arkadaşlar. Böyle bir şey. Yani bu spawnerlarda falan çok kullanabilirsiniz. Yani bu güzel bir şey. Peki bu tinted glass nasıl yapılıyor? Hemen onu gösterelim craft edişini. Ee, camı alıyorsunuz. Etrafını amethistle sarıyorsunuz dört bir köşesini. Ve size iki tane tinted glass veriyor. Bu da güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar sıradaki şeyimiz şu. Kazanlara artık lav koyabiliyoruz. Yani bunun bizim için ne kazancı olacak bilmiyorum ama ya bu da, e, bu da eklenmiş oyuna. Ve bunlardan kızıltaş sinyali yayabileceğiz. Şimdi şöyle koydum. Sağ tıkladığımda lav koymuş oluyorum arkadaşlar. Ve içine düşersem yanıyorum. Yani survival'da olsam canım giderdi. Hatta yanma efekti çıkıyor gördüğünüz gibi içine düşünce. Ya bu da mantıklı bir şey. Bu bir kızıltaş sinyaline de değiyor. Ee, <laughs> bir kızıltaş sinyaline denk. Eğer iki koyarsanız olmaz. Onun yerine, e, şu yineleyiciyi deneyin. Yine, ha, her neyse işte. Veya player'e çekelim. Karşılaştırıcıyla bir kızıltaş sinyali yayabilirsiniz. Bunlardan da güzel, e, yapılar yapılabilir yani böyle. Sanki, e, işkence yeriymiş gibi, neyse oralara pek girmeyelim.
Şimdi arkadaşlar eklenen bir şey daha var. Bu da çok işimize yarayacak bir şey. Artık raylar suyun altında da gidebiliyor. Suyun altına da rayları koyabiliyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle hemen göstereyim, bir su bulabilirsem. Heh, şurada varmış bakın. Böyle getir götür işlerini yaparken filan böyle su çıkıyordu a, önümüze. Altından kazmak zorunda filan kalıyorduk. Şöyle e, bakın altına da koyabiliyoruz gördüğünüz gibi. Daha şöyle biraz, Allahu Ekber. Neyse. Daha şöyle gitmeye çalışalım. Hatta böyle götürürken balıkları falan da yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Balıklar falan da içine binebiliyor yani. Bayağı güzel bir şey. Suyun altına ray sokmamız çok iyi bir şey yani. Evet arkadaşlar, son şeyimiz de bundle. Peki bu bundle ne? Çanta arkadaşlar. Yani kese, çanta. Yani çanta gibi bir şey. Ama paket. İşte neyse. Bunun içine tam altmış dört tane eşya koyabilirsiniz. Karışık olarak koyabilirsiniz. Bir tane koyabilirsiniz. Mesela on altı tane bundan koydum. Sağ tıkladım. Sonra bundan koydum. Sağ tıkladım. Sonra şundan koydum. Sağ tıkladım. Bundan koydum. Sağ tıkladım. Bundan koydum. Sağ tıkladım. Sağ tıkladım. Sonra şundan koydum. Sağ tıkladım. Ve altmış dört tane olunca böyle dolmuş gösteriyor arkadaşlar. Ve C T R L'ye basıp sağ tıkladığınızda, yani pardon, C T R L'ye basıp sol tıkladığınızda, ha pardon, almadan yapacakmışız, pardon. Bırakıyor arkadaşlar içindekileri. Ve arkadaşlar bu bundle şöyle bir sıkıntısı var. İçine altmış dört tane demir kazma koyamıyorsunuz mesela. Bir tane kazma koyabiliyorsunuz. Yani stack olmayan eşyalardan bir tane koyabiliyorsunuz. Şu şekilde bu isim etiketi stackleniyor. Bundan altmış dört tane koyarım. Ama bu netherite balta stacklenmiyor arkadaşlar. Bundan bir tane koyabilirim. Gördüğünüz gibi bir tane koyunca doluyor. Ve bunu koymanın bir anlamı yok zaten. Bu bir slot kaplıyordu. Gene bir slot kaplıyor. Yani bunda bir karımız yok yani arkadaşlar. Alet koymaya kalkışmayın. Ve arkadaşlar bu bundle denilen eşya tavşan derisinden yapılıyor. Tavşan derisi artı bir de ip lazım.
Bunları böyle koyuyorsunuz. Tavşan derilerini, ipleri de ağzını bağlayacak şekilde koyduğunuzda bundle elde ediyorsunuz. Ya bu envanter düzenine katkı sağlayacak ama e, alet koyacaksanız shulker'a koyun arkadaşlar. Onu da tercih ederim. Yani shulker'a koymanızı tercih ederim aletlerinizi. Ve arkadaşlar bir tane de e, şöyle bir şey eklenmiş. Artık shulker'ları çiftleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yani şöyle bir şey. E, bir yapabilirsem. Hı. İki tane shulker'ı birbirine ateş ettirirseniz bunlar çiftleşiyor arkadaşlar. Bakın. Daymışız çünkü. Heh, koladaydı. Ateş et. Aha vurdu. Aha bu da ona vurdu. Evet bak yenisi oluştu gördüğün gibi. Bak buraya. Lan bunlar. Lan iki taneydi üç oldular. Bunlar sürekli birbirine ateş ediyorlar da. Yeni, yeni olan nereye doğuyor onu anlayamadım ben. Ben gene Game Mode Creative'e geçeyim. Aşağıda bir yere mi doğdunuz? Yok, aşağıda olmamışlar. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. İzlemeye devam edin. Abone olun, like atın. Görüşmek üzere. Her çarşamba snapshotlar yayınlıyor. Ben de video çekmeye çalışacağım. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.